Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nereye birader?
İçeri sakıncası mı var?
Damsız almıyoruz, giremezsin.
Kardeşim ben bir arkadaşı alacağım, çıkacağım.
Kimi alacaksın?
Damla Karaçay.
Damla Hanım'ın seninle ne işi olur lan? Yürü git.
Arkadaşım ben Damla Hanım'ın şoförüyüm. Hanımefendiyi alacağım, çıkacağım burada.
Ha, baştan söylesene kardeşim ya. Tamam geç.
Pardon kardeşim, kusura bak. Kusura bak. Damla!
Aa. Sen nereden çıktın?
Hadi yürü.
Ay ne yürü ya? Ben daha yeni eğlenmeye başladım.
Gidiyoruz dedim sana, uzatma hadi.
Civan kolumu acıtıyorsun.
Bıraksana kızı. Eşkıya mısın oğlum sen? Şoför parçasına bak.
Civan.
Eşkıyayım lan. Ne yapacaksın? Ha?
Arkadaşım. Efendi gibi yürü git. Damla bizimle kalıyor. Nokta.
Öyle mi?
Civan.
Gel al lan Damla'yı, nasıl alacağım bakayım? Hadi Allah.
Civan. Yapma Meriç. Tamam.
Hem seni nasıl içeri aldılar lan? Şoför değil misin oğlum sen?
Civan. Meriç.
Anca kapımızdaki it olursun sen.
Tamam. Civan.
Haddini bil.
Civan.
Vallahi ben haddimi bilmiyorum da. Ben çok iyi had bildiriyorum sana.
Ne yapıyorsun lan? İt! Atın mı beni dışarı?
Şoförüymüş Damla Hanım'ın. Şoförüymüş.
Civan! Durun! Durun, yapmayın! Durun!
Damla Hanım, arkadaşınıza kafa atınca...
Durun! Durun dedim.
Tamam, kusura bakmayın. Bırak oğlum, bırak. Gel.
Civan! Civan! Civan iyi misin?
Sana ne oluyor be? Hallediyordum ben.
Gördük nasıl hallettiğini.
Ulan bu ne labalelik? Ağzın içine düşecekti be.
Sana ne ya? He? Sana ne?
Damla hadi yürü, hadi.
Ha bir dakika. Sen beni kıskandın mı az önce? He? O yüzden mi öyle ortalığı dağıttın, Jackie Chan triplerine girdin? He?
Damla bak beni sinirlen... Baban aradı, bir terapi işimine varmış, hadi. Hadi.
Ne terapisi ya?
Ne bileyim ben.
Efendim? Ne?
Nedim nerede lan?
Bilmiyorum Agah Bey, ben de onu bekliyorum.
Oğlum. Bak bakayım bana. Sen gece de kaçar gibi gittin öyle. Oğlum bir yüzüme bak.
Anne gideceğim ben, işim var benim.
Oğlum bir bak yüzüme.
Anne çekil gideyim.
Oğlum bir... Ne oldu sana?
Ah!
Bu ne hal? Oğlum ne oldu sana?
Ya bir şey yok, kapıya çarptım aşağıda.
Bana bak. Sen beni iyice salak belledin galiba. Kapıya çarpmışmış. Ne oldu adam gibi anlat.
Ya dün Damla Hanım almaya gittiğimde bir arıza çıktı. Orada biz de nasiplendik işte, bir şey yok öyle.
Sen o kız yüzünden dayak mı yedin yoksa? O seni geçen hastanelik edenler mi yoksa? Allah'ım başıma gelenler.
Ya yok anneciğim abartma, öyle bir şey değil ya.
Oğlum bana bak. Sakın, sakın Civan, sakın bir de sen eğme benim başıma. Bak analık hakkımı helal etmem sana.
Anne tövbe de be. Tövbe de, ne diyorsun ya? Öyle bir şey değil diyorum, hadi.
Madem öyle niye dayak yiyorsun kız yüzünden? Kaçar gibi gidemezsin Civan. Civan bana bak, dinle beni.
Yok diyor çocuk sana işte. Üsteleme. Ah, ah keşke olsa keşke. Ama Civan nere, Damla nere?
Senin de işine gelir değil mi? Tam senin kalemin işler. Allah'ım sen beni daha neyle sınıyorsun ya Rabbi?
Gerçekten mi Civan ya? Gerçekten mi?
Vallahi hiçbir şey dışarıdan gözüktüğü gibi değilmiş be abi. Vallahi ben o köşke ilk adımımı attığımda ne dedim biliyor musun? Ulan dedim ne şanslı insanlar be. Bunlar dedim nasıl mutludur şimdi. Oh. Para, pul, ihtişam. Dert yok, tasa yok. Böyle her yer ışıl ışıl. Ama işte öyle her gördüğüne inanıp aldanmamak lazımmış. Demek ki...
Dışarıdan aydınlık görünen başkasının karanlığı olabiliyormuş. Değil mi? Ben yıllarca o karanlığın içinde yaşadım Civan. Yaşamak denir mi buna?
Abi ben ne diyeyim ki şimdi? İyi dayanmışım vallahi. Helal olsun be abi. Ya ben de böyle yarana basar gibi. Bırakalım artık bunları ya. Bak iyisin, ayaktasın. Abi. Artık seni hiçbir şey yıkamaz.
Civan, telefonunu mu çaldırdın?
Yo, çaldırmadım.
Aa, bravo ya, arsızlıkta level atladın şu anda.
Yok öyle değil. Hastanedeydik. Abinin başında bir sürü insan vardı falan.
Telefonun çalınmamış. Yan tarafta oturuyorsun. Bu liste böyle uzar gider. Sen kulüpteki mevzuya takıldın değil mi? Hala oradasın.
Ne kulübüymüş bu?
O gece Civan bırakmıştı da beni.
Civan, elindekileri mutfağa götür. Götür. Gitmişken Nurten Hanım'a da bir uğra bakalım. Bir şeye ihtiyacı var mı? Varsa onları da hallet. Damla, sana daha önce de söyledim. Bu çocuktan uzak duracaksın. 1000 tane şeyle savaşıyorum zaten. Bana yeni bir cephe açtırtma.
Ay yok bir şey anne, abartıyorsun.
Abartıyor muyum? Ben çok ciddiyim Damla, ciddiyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.